Merhaba. Geçen haftaki 46. yayınımızda inanmayanlardan zulme uğrayanların rahmet ilahiden hissesi bahsinde Üstad Bediüzzaman'ın bir Kastamonu mektubundan bir bölüm paylaşmış idik. Ve aynı konuda yine Üstad'ın bir başka mektubundan daha söz etmiştik. Şimdi o bahsettiğimiz diğer mektubunu bu yayınımızda paylaşmış olalım. Çok enteresan bir mektup. Bazıları tarafından da çok yanlış anlaşılan ve çarpıtılan bir mektup. Şimdi paylaştığımız zaman göreceğiz ki Üstad'ın vizyonu, bakış açısı, şefkati, merhameti ve kucaklayıcılığı çok farklı. Diyor ki, şiddet, şefkat ve rikkatten bu kışın şiddetli soğuğuyla beraber manevi ve şiddetli bir soğuk ve musibeti beşeriyeden, harp yılları Birinci Dünya Savaşı, biçarelere gelen felaketler, helaketler, sefaletler, açlıklar şiddetle rikkatime dokundu. O şefkat duygum çok çok etkilendi. İnsanlığın tümüne gelen bu musibetlerden, felaketlerden, sefaletlerden, açlıklardan. Birden ihtar edildi ki böyle musibetlerde kafir de olsa hakkında bir nevi merhamet ve mükafat vardır ki o musibet ona nispeten çok ucuz düşer. Böyle musibet semaviye masumlar hakkında bir nevi şehadet, masumlar hakkında bir nevi şehitlik hükmüne geçiyor. 3-4 aydır ki dünyanın vaziyetinden ve harbinden hiçbir haberim yokken Avrupa'da, Rusya'daki çoluk çocuğa acıyarak, savaş cereyan ettiği yerler Avrupa, Rusya, oralardaki çoluk çocuğa acıyarak taattür ettim, hatırladım. O manevi ihtarın beyan ettiği taksimat bu elim şefkate bir merhem oldu. Yani üstadın kalbine gelen bir mana. Şöyle ki o musibet semaviyeden ve beşerin zalim kısmının cinayetinin neticesi olarak gelen felaketten vefat eden ve perişan olanlar, eğer 15 yaşına kadar olanlar ise, o bombardımanlarda vesaire vefat edenler 15 yaşına kadar olanlar ise ne dinde olursa olsun, yani illa Müslüman olması şart değil, hangi dinde olursa olsun şehit hükmündedir.
Müslümanlar gibi büyük mükafat-ı maneviyeleri o musibeti hiçe indirir. Yani zaten o rüştüne ermemiş, henüz daha 15 yaşına ulaşmamış olduğu için masumiyet vasfını devam ettiriyor. Dolayısıyla 15 yaşına kadar olanlardan o harplerde vefat edenler şehit hükmündedir. 15'inden yukarı olanlar, şimdi taksimata göre izahatı yapıyor. 15'inden yukarı olanlar eğer masum ve mazlum ise mükafatı büyüktür. Belki onu cehennemden kurtarır. Masum ve mazlum ise, masum ve mazlum ise mükafatı büyüktür. Çünkü çok büyük acılar, ızdıraplar çekiyor, işte vefat ediyor vesaire. Her şeyini kaybediyor. Bu durumda onun mükafatı büyüktür. Yani Üstad burada sadece Müslümanlar için değil, diğer din mensupları için de geçerli olan çok enteresan müjdeler ve teselli mesajları veriyor. Neden? Çünkü ahir zamanda madem fetret derecesinde din ve dini Muhammedi aleyhissalatü vesselam bir lakaytlık perdesi gelmiş, fetret peygamberlerin geliş dönemlerindeki, ara dönemlerdeki o bir manada peygamber mesajının insanlığa ulaşmadığı, yeterince ulaşmadığı dönemler ve böyle dönemlerde ilahi mesajın ulaşmadığı insanlar, biz peygamber göndermediğimiz bir kavme azap etmeyiz buyuruyor Rabbimiz. Dolayısıyla bu ahir zamanda da buna benzer bir hal var. Din ve dini Muhammedi aleyhissalatü vesselam bir lakaytlık perdesi gelmiş. Peygamber Efendimizin mesajından habersiz olan milyonlarca insan var başka dinlere mensup olup da. Ve madem ahir zamanda Hazreti İsa'nın dini hakikisi hükmedecek aleyhissalatü vesselam, aleyhisselam, İsa aleyhisselamın esas İsa aleyhisselama inen tevhid üzere olan din hükmedecek, orijinali İslamiyet'le omuz omuza gelecek. Hadislerde de zaten haber veriliyor bu. Elbette şimdi fetret gibi karanlıkta kalan Hazreti İsa'ya aleyhisselam mensup Hristiyanların mazlumları, çektikleri felaketler onlar hakkında bir nevi şehadet denilebilir. Şimdi burada Hristiyan alemine ulaştırılması gereken çok çok önemli bir mesaj var. İsa Aleyhisselam'a mensup olan Hristiyanların mazlumları bu harplerde, işte bu sıkıntılarda, felaketlerde çektikleri ızdıraplar ve eğer vefat ettilerse o can kayıpları onlar hakkında bir nevi şehadet denilebilir. İşte bunu birileri çarpıtıyorlar.
İşte doğrusu burada. Mesajın doğrusu burada ve dikkatli okunduğu zaman ve herhangi bir şekilde bir ön yargı içerisine girmeden okunduğu zaman verilmek istenen mesaj son derece net. Ve bunun bütün Hristiyanlara bu mesajın ulaştırılması lazım. Yani İslam'ın kucaklayıcılığını ve şefkatini tanımaları açısından. Devam ediyor. Hususan ihtiyarlar ve musibetzedeler, fakir ve zayıflar, onlarda da var. Müstebit büyük zalimlerin cebir ve şiddetleri altında musibet çekiyorlar. Oralarda da zalimler var ve onların yaptıklarının mağduru olan insanlar var, ihtiyarlar var, musibetzedeler var, fakir ve zayıf insanlar var. Elbette o musibet onlar hakkında medeniyetin sefaatinden ve küfranından, nankörlüğünden Allah'a karşı ve felsefenin dalaletinden ve küfründen gelen günahlara kefaret olmakla beraber. Özellikle son çağda medeniyetin sefaat ve nankörlüğü ve materyalist felsefenin inkarı, küfrü, dalaleti onlara da yanlış şeyler yaptırmış, yanlış şeyler düşündürmüş. Bundan kaynaklanan günahlara kefaret olmakla beraber o maruz kaldıkları musibetler 100 derece onlara kârdır diye hakikatten haber aldım. Cenab-ı Erhamür Rahim'ine hadsiz şükrettim ve o elim, elem ve şefkatten teselli buldum. Şimdi üstadın bir Müslüman alim olarak, bir Müslüman düşünür olarak, mütefekkir olarak diğer dinlere mensup olan mazlumların durumunu da kendine dert etmesi ve şefkatle, fıtratındaki o engin şefkat duygusuyla onların halini de düşünmesi hakikaten çok orijinal. Dediğim gibi üstadın bu vasfıyla ve bu mesajlarıyla Hristiyan alemine mutlaka tanıtılması lazım. Bu mesajın onlara ulaştırılması lazım. Devam ediyor mektup. Eğer o felaketi gören zalimler ise ve beşeriyetin perişaniyetini ihzar eden, hazırlayan gaddarlar ve kendi menfaati için insan alemine ateş veren hodgam, bencil, alçak insi şeytanlar ise tam müstahak ve tam adalet-i Rabbaniyedir. O harp musibetlerinde zarar görenler zalimlerse ve kendi hasis menfaatleri için bütün insanlık alemini ateşe veren hodgam, bencil ve alçak insi şeytanlar ise Başlarına gelen musibet tam yaptıklarının karşılığıdır ve ilahi adaletin bu dünyada da tecelli ettiğinin çok ibretli bir örneğidir. Dolayısıyla onlara acımaya mahal yok. Onlar yaptıklarının karşılığını daha bu dünyada görmeye başlıyorlar. Ve son paragraf, eğer o felaketi çekenler, mazlumların imdadına koşanlar, burası da çok önemli ve enteresan. Eğer o felaketi çekenler, mazlumların imdadına koşanlar ve istirahat-ı beşeriye için, insanlığın istirahati için, rahatı için, huzuru için ve esasat-ı diniyeyi ve mukaddesat-ı semaviyeyi ve hukuk-u insaniyeyi muhafaza için mücadele edenler ise dinin esaslarını, semavi dinlerin esaslarını ve semavi mukaddesatı dinlerle gelen ve insan haklarını muhafaza için mücadele edenler ise elbette o fedakarlığın manevi ve uhrevi neticesi o kadar büyüktür ki o musibeti onlar hakkında medar-ı şeref yapar, sevdirir. Şimdi bu manaya tam karşılık gelen böyle gönüllü teşkilatlar var. İşte sınır tanımayan doktorlar var, sınır tanımayan gazeteciler var. Bunlar dünyanın neresinde bir zulüm varsa o zulme maruz kalan insanların yardımına koşuyorlar. Onların hukukunu savunuyorlar. Ve gerektiğinde bizzat o zulümlerin yaşadığı yerlere giderek o zalimlere karşı göğüs geriyorlar ve can veriyorlar. Bunun çok çarpıcı örneklerinden birisi Filistin'de İsrail tanklarına karşı, buldozerlerine karşı göğsünü siper eden Rachel Corrie. Onu hadiseyi iyi takip edenler çok iyi hatırlayacaklardır. O İsrail tanklarının, buldozerlerinin altında can vermişti Filistinlilerin hukukunu muhafaza için, müdafaa için. Şimdi Müslüman değil bu ama böyle bir kahramanlık gösterdi. O zaman tam da burada anlatılan manaya denk düşen, karşılık gelen bir çok çarpıcı örnek. Ve buna benzer birçok örnekler var. Mavi Marmara gemisine binen ve orada İsrail vahşetine de nasibini alan başka dinlere mensup insanlar da vardı. Sırf Müslümanlarla, Müslüman Filistinlilerle dayanışmak için İsrail zulmüne karşı canlarını tehlikeye atarak, riske atarak böyle bir sefere iştirak ettiler.
Onun için Üstadın bu bakış açısı, geniş vizyonu hakikaten son derece önemli ve bize çok geniş bir ufuk açıyor. Çok derin bir ufuk açıyor. Dolayısıyla bu mektupta verilen mesajların, tekrar altını çizerek söyleyelim, bütün insanlık alemine, özellikle de Hristiyanlara ve yine herhangi bir din vesaire ideoloji ayrımı gözetmeksizin nerede zulme maruz kalan insan varsa onun hukukunu savunmak için organize olan ve seferber olan gönüllü teşkilatlara ve onların mensuplarına Üstadın bu mesajlarının mutlaka bizim tarafımızdan ulaştırılması lazım diyerek yayınımızı tamamlayalım. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.